Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, gün oyunlar sevgiler saygılar. Ben Mustafa. Bugün e, Minecraft videosuyla sizlerle Minecraft videolarında son gelen güncelleme e, için bir video çekeyim dedim. E, gördüğünüz gibi bir sekiz yedi güncellemesi. E, hemen girelim, nasıl bir şey. E, e, arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft bir sekiz yedi güncellemesi hiçbir fark yok. E, yani çoklu oyuncuda hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi tek fark yok. Tek oyuncu da yok zaten. Ee, benim Minecraft bilgilerim var biliyorsunuz. Ama dur, ben neden ona girdim? Bir dakika bir dakika. Yanlış şeye girdim ya. Hemen onu yapmamız lazım. Ama şöyle. Bu benim test pack'im arkadaşlar. Şunu yapalım. Ark- arkadaşlar uzun zamandan beri video gelmiyordu. O yüzden çok özür dilerim. Ee, benim işlerim vardı. O yüzden onları hallettim. Bir de ee, hop, hata mı verdi? Aynen hata. Yok ha aynen bu geldi. Ee, bu muydu benimki? Bu arada saçlarımı da göstereceğim. Uzundu bayağı biliyorsunuz. Aynen. Şimdi arkadaşlar. Bakın burada benim balığım vardı küçük. Mesela. Bu benim kendime ait oynadığım bir şey. Evet. Mesela bak. Üzerimdekiler gitmiş. Sonra burada benim şeyim vardı. Ee, adını unuttum şimdi. Ne diyorlardı ona? Ha. Bu hani giysilerimizi koyduğumuz şey var ya arkadaşlar. O vardı. Şimdi e, kasmasa Evet. Mesela bakın bu sandık ağzına kadar doluydu ve gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Çünkü bir sekiz yedi güncellemesinden dolayı hiçbir şey yok. Tek elimde, elimdekiler bile gitmiş arkadaşlar. Bir tek toprağa ben işte girmiştim, şoktaydım. O yüzden yani bir de bakalım şeye. Şöyle, aa çok büyük yazdı bir dakika. Aynen. Aa. Game mode mod yanlış yazdık. Mode bir. Aynen. Ha. Aa! Game mode Game mode bir. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Yani pek bir gün, güncelleme geldiğinden beri pek bir şey yok. Aynen pek bir şey yok. Dekorasyonlara bakalım. Bir şey gelmemiş. Aynen pek bir değişiklik yok. Aynen ya. Pek yani bilmiyorum ama ben işte görüyorsunuz siz. Yumurtalardan pek değişiklik yok. Creeper işte örümcek. Leopar. Hı? Tavşan. Şöyle. Aynen. Bak bir tek bu gelmiş arkadaşlar. Hatırlarsınız bir sekiz bir sekiz dört güncellemesi. Ee, bir tek C D vardı biliyorsunuz. Ama şimdi şey gelmiş. Müzik disk gelmiş. Yani pek önemli bir şey gelmemiş. Şimdi malzemelere bakalım. <clears throat> Malzemelerde bunlar boya.
Aynen. Ben buna bakmayacağım. Aynen. Ha bir de bu arkadaşlar işte gelen güncelleme. Yani kılıç değil de. Bak. Bakın şöyle şöyle falan yapıyor. Yere doğru yapıyor. Bak gördüğünüz gibi. Ee, bir de şöyle bakalım. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tek o gelmiş. Ee, başka bir şey yok. Aynen. Yemeklerden bir şey gelmemiş. Aynen. Bu kadar arkadaşlar. Aynen. Şöyle de evimi göstereyim size. Uçacağım mı artık? Uç artık. Hı, hayır. Evet arkadaşlar, bu benim evim böyle. İki katlı. Gördüğünüz gibi şık yani. Ben siz tabii karar verirsiniz. Güzel bir evim. Seviyorum evimi. Gördüğünüz gibi. Hiçbir alıntı yoktu. Kendim yaptım hepsini. Seviyorum benim. Buradan balık tutuyorum. Bakın yemlerim bile gitmiş yani buğdaylarım bile gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buğdaylarım bile gitmiş. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım Minecraft bilgilerinden keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada iki video gelecek bugün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, özellikle yorum atmayı unutmayın. E, şu rastgele videoma tıklamak için şuradaki linki tıklayabilirsiniz. E, altta da e, Facebook linkimi görebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.